Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Shiba Inu'nun Shibarium'u, yakılacak on trilyon S H I B tokenıyla iki bin yirmi dört e ateşli bir başlangıç. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki Shiba haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun, Shiba, Bone ve Leash haberleri için bize katılın. Yakma mekanizmasının otomatik geçiş aşamasının bu ay başlaması nedeniyle bu yıl her ay on trilyon Shiba Inu'nun S H I B yakılacağı söyleniyor. Shytoshi Kusama'ya göre fiyat artışını görmek için token yakımına ağın benimsenmesi de eşlik etmeli. C N F geçen yıl, Shibarium'un bu yıl Shiba Inu arzını stratejik olarak azaltmak ve ekosistemin yararına değeri artırmak için dönüştürücü bir token yakma mekanizması tanıtacağını bildirmişti. Token yakma mekanizmasının ilk aşaması, sürecin resmi bir dağıtımcı cüzdanı tarafından yönetildiği manuel aşamaydı. Bunun amacı yakın izleme ve düzenlemenin yanı sıra ağın sağlığı ve sürdürülebilirliğine uyum sağlamaktı. Otomatik geçiş olan ikinci aşamada ise mekanizmanın otomatik bir sisteme evrildiği belirtildi. O raporda sürecin bu ay başlayacağı açıklanmıştı. Şu anda S H I B topluluğu çeşitli forumlarda bu yıl yakılacak token sayısını tartışıyor. Bazı söylentiler bu yıl trilyonlarca tokenin yakılabileceğini ortaya koyuyor. Söylenti, Shiba Inu, S H I B fenomeni ve ekip üyesi Luci'nin, yılda yüz on bir trilyon tokenin yakılacağını belirten önceki gönderisinden kaynaklanıyor. Eğer bu dikkate alınırsa, her ay neredeyse on trilyon S H I B tokeni dolaşımdan kaldırılacaktır. Shiba Inu web sitesinde hiçbir resmi rakamın açıklanmadığını belirtmek önemlidir. Yakma mekanizmasıyla ağ, manuel aşamanın ve otomatik geçişin kolaylaştırılmasını sağlamak için çeşitli yükseltmelerden geçecektir. Yakma mekanizmasının kaynakları ağın benimsenme oranıyla ilişkilendirilmiştir. Shiba Inu token yakma hakkında daha fazla bilgi. Gaz ücretlerindeki büyük artışla birlikte Shibarium'daki işlem sayısı arttıkça token yakımı da katlanarak artacaktır. Bu, ağ ne kadar çok benimsenirse tokenlerin o kadar çok yakılacağı anlamına gelir. Shibarium'un token yakma mekanizmasının geleceği umut verici görünüyor. Planlanan yükseltmeler ve ağ kullanımı ile yakma verimliliği arasındaki doğrudan ilişkiyle mekanizmanın Shibarium'un ekonomik stratejisinin merkezi bir bileşeni haline gelmesi bekleniyor. Benimseme arttıkça yakma sürecinin etkinliği de artıyor ve Shibarium'u hem kullanıcılar hem de yatırımcılar için çekici bir platform haline getiriyor. Shiba Inu, haberin yayınlandığı an itibarıyla son yirmi dört saatte yüzde iki virgül yedi oranında artış gösterdikten sonra sıfır virgül sıfır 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 bir dolardan işlem görüyordu.
Ancak yatırımcılar haftalık yatırımlarında yüzde yedi oranında kayıp yaşadılar. Şu anda meme coin, beş milyar yedi yüz doksan milyon otuz iki bin kırk yedi dolarlık piyasa değeriyle düşüş eğilimi gösteriyor. Varlık, Katman iki ağının lansmanını çevreleyen heyecanı karşılayamadığı için Shiba Inu'nun geçen yılki performansı beklendiği gibi değildi. Analistler, on trilyon tokenin dolaşımdan kaldırılmasının fiyat artışına neden olabileceğine inanıyor. Lider geliştirici Shytoshi Kusama, uygulamalar ağda yolunu bulmadığı sürece token yakmanın tek başına fiyat artışını etkileyemeyeceğini açıkladı. Shibarium Burn mekanizmasının tanıtılması ve geliştirilmesi, ağın gelişiminde önemli bir adıma işaret ediyor. Token yakımlarını ağ kullanımıyla uyumlu hale getirerek ve yükseltmeler yoluyla süreci sürekli geliştirerek Shibarium, blockchain token ekonomisinde bir emsal oluşturuyor. Bu strateji, Sepolia ağına geçiş ve diğer teknolojik gelişmelerle birleştiğinde, Shibarium'u dijital çağın artan taleplerini karşılamaya hazır olarak blockchain inovasyonunun ön saflarında konumlandırıyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir. Yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.